Merhaba, ben Banu Duraydın. Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izliyorsanız kısaca kendimi tanıtayım. 16 yaşındayım. Meksika'nın Querétaro ilinde yaşıyorum. John F. Kennedy adlı Amerikan bir okulda okuyorum. 11. sınıftayım. LGBT'nin anlamını aslında herkes biliyordur fakat ben yine de kısaca bahsedeyim. LGBT, lezbiyen, gay, biseksüel ve transgender kelimelerinin baş harfleridir aslında. 1900'lerden itibaren kullanılmaya başlanan LGBT, eşcinsel haklarını savunmak için kullanılan bir çatı kelimedir. Fakat son yıllarda travestiliği ve transseksüelliği kapsamadığı için bu kelime aslında kullanılmakta artık çatı kelime olmaktan çıkmıştır. Ve yeni bunları da kapsayan yeni kelime türleri çıkmıştır. Fakat hala LGBT terimi yaygın olduğu için hala insanlar arasında en çok bilinen çatı kelime budur. Kısaca LGBT aslında bireylerin ilk doğduklarında kendine atanan cinsiyet ve bu cinsiyette atanan tercihlerle toplum açısından çelişmeleridir. 3 Haziran 2015 tarihinde Meksika Ulusal Yargıtayı'nın adım atmasıyla evlilikte bir kadın ve bir erkek cinsiyetini ile kısıtlayan anayasa maddelerine aykırı buldu ve bu şekilde Meksika'da aslında hemcins evlilikler yasal haline geldi. Meksika'nın şu an 32 eyaleti, başkent Mexico City dahil, cinsiyet kimliği haklarını desteklerken 19 eyalette hemcins evliliklerini yasal haline getirdi. Fakat bir hemcins evliliğini kayıt ettirmek için bir yargıçtan izin almak zorundadır. Ve bu da karşı cins evliliklerinin sürecini aslında biraz daha uzun olması anlamına geliyor. Mexico City'de yasal ve Coahuila'da serbesttir. Aynı zamanda ülkede yalnız yaşayan eşcinseller evlat edinebiliyorlar. Katolik Kilisesi'nin toplumdaki güçlü rolüne rağmen Meksika dünyanın en açık ülkelerinden biri. Yani okullarda, iş yerlerinde, sokakta ve yani her yerde LGBT bireyleri <laughs> görmek çok normal. Açıkçası Meksika'ya ilk geldiğimde ben de Türkiye'deki ön yargılardan dolayı her ne kadar soğuk bakmasam da biraz yadırgayarak bakıyordum bu bireylere. Şu an ne kadar <laughs> utanarak söylesem de aslında gerçek böyleydi. Fakat buraya geldiğimde böyle birçok insan ve birçok çift gördüm. O çiftleri gözlemledikten sonra aslında onların yani büyük bir enerji aldım onlardan diyebilirim.
Gözlerinde büyük bir <laughs> aşk gördüm diyebilirim. Mesela okulumda bir tane, Eco Club'da bir tane, şu an mezun oldular fakat lezbiyen bir çift vardı. Ve gerçekten çok tatlılardı <laughs> birlikte. O yüzden aslında şu an onlara karşı hiçbir garip bir şey hissetmiyorum yani. Gayet normaller. <laughs> Mesela biz Meksika'ya expat aile olarak geldik. Ve sanırım biz geldikten 4 ay sonra babam ve şirketi anlaşamadılar ve yollarını ayırmaya karar verdiler. Ve bizim Türkiye'ye dönme ihtimalimiz yoktu. Çünkü ben 9. sınıftım ve LGS sınavına girmemiştim. Bu yüzden yani oraya dönsem okul hayatım bitmiş gibi bir şey olacaktı aslında. Bu yüzden Türkiye'ye dönemezdik. O sırada aslında gerçekten zorbalığa uğradığımız zamanlar oldu işte. Vizenizi yakarız, sizi sınır dışı ederiz gibi söylemler oldu. Ve o sırada ailemi, Türk ailemi, arkadaşları yani Türkiye'den çok az kişi aradı. Yani en yakın arkadaşları bile arayıp geçmiş olsun, yapabileceğimiz bir şey var mı diye sormadı hiç kimse. Fakat daha yeni tanıştığımız şu an Meksika'daki gay bir aile dostu, gay bir çift vardı, aile dostumuz. Onlar ilk yardımımıza koşan kişi oldu. Onlardan biri dedi ya saçmalamayın, size şirket kurarız dedi. Biri dedi ben avukatlığınızı yaparım dedi. Ve gerçekten de şirket kurdular ve hatta hiçbir prosedür bilmemize rağmen bu şirketi kurdurttular bize. Ve aynı zamanda üstüne 4 yıllık bir oturma izni aldılar. Aynı zamanda şirketimizde çalışan olarak çalıştılar ve hatta o sıralar şirketimizde gümüş yüzük satıyorduk internet üzerinden ve bize bedava modellik <laughs> yaptılar. Yani arkadaşlar ben inanıyorum ki aslında insanlar dil, din, ırk ya da cinsiyet olarak ayrılmıyorlar. Sadece dünyada iki tür insan var. İyi veya kötü. Şimdi bu konuya karşı olan çoğunuz size işte gözün alıştığı için normal geliyor olabilir veya işte size okulda kitap okutmuşlar, beynini yıkamışlar diyenler olabilir ve gerçekten aslında okuttular da. Galiba iki kitap okuduk fakat ilkinin adını hatırlamıyorum. <laughs> Sorun o. İkincisinin de Aristotle and Dante Discovered the Secrets of the Universe adlı bir kitaptı. Gerçekten çok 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 güzel bir kitaptı. Eğer okuma şansınız olursa okumanızı dilerim. Büyük ihtimal PDF'leri var zaten. İsterseniz okuyabilirsiniz. Ben zaten Meksika'ya gelmeden önce de hani bu olaya çok kötü bakmıyordum. Her ne kadar ön yargım olsa da, yani inkar edemem bunu. Çok kötü bakmıyordum. Fakat bu ön yargımı ne kırdı derseniz aslında yargılarımdan sıyrılarak onları gözlemlemek oldu. Yani o çiftlerdeki gördüğüm ışık, o enerji, o aşk aslında çıplak gözle bile görülebiliyordu.
Okulda ve normal toplumda aslında birçok gay ve lezbiyen arkadaşım oldu ve gerçekten hepsi çok komik ve kafa insanlar. Hatta belki başınız sıkışsa, yardıma ihtiyacınız olsa ilk yardımınıza koşacak olan insanlar. Aynı zamanda bunun çok kibirli bir bakış açısı olduğunu anladım. Yani ben bir insanım ve başka bir insanı niye ben yargılıyorum tercihinden dolayı? Yani bir insanı birini sevdiği yüzünden veya sevdiği cinsiyet yüzünden beni yadırgamak ve hatta dışlamak bana çok günah geldi. Herkes kendi hayatını yaşamalı. Yani birinin tercihi yüzünden onu eleştirmek çok acımasızca. Hani günahsa onun günahı, sevapsa onun sevabı, bana ne? <laughs> Veya bize ne yani? Bunu eleştirmek çok saçma. Bununla ilgili aslında son zamanlarda yapılan birçok film var. Tarih bu insanların kimliğini yaşayamadıklarından dolayı çektiği ızdıraplarla, psikolojik savaşlarıyla ve verdikleri onur mücadeleleriyle dolu ve genellikle aslında sonu kötü biten filmlerle dolu. Yani herkes dünyaya bir kere geliyor. Bırakın herkes istediği gibi yaşasın. Ve aslında Meksika'da ve Guadalajara'da birçok LGBT yürüyüşleri yapılıyor. Bütün insanlar LGBT toplumunun renklerinde giyiniyorlar. Ve her yer böyle cıvıl cıvıl oluyor. Eğlenceli müzikler falan oluyor. Daha henüz katılma şansım olmadı fakat gerçekten çok katılmak istiyorum bu yürüyüşlerden birine ve LGBT toplumunu aslında desteklemek istiyorum. Bu utanılacak bir şey değil, bu eleştirilecek bir şey değil. Sadece bizim saygı duymak zorunda olduğumuz ve belki de destekleyebileceğimiz bir şey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.